Selamlar millet, ben Ticklish Todd. Ee, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi bugün e, biraz suyu köpürtüp onun içine renk katarak farklı renkte köpükler elde ettim. Bu yeşil e, köpük olduğu için rengi iyice açıldı. Kırmızı, pembe gibi görünüyor. Ama koyu mavi olması gerekiyordu ama e, açık, böyle orta derece bir mavi oldu. E, şu an kamerayı elimde tutuyorum, o yüzden birazcık ekran kötü görünüyor olabilir. E, bu da turuncu olması gerekiyordu ama biraz daha sarıya benzedi. E, küçük bir hata yüzünden şu, tam şurada bir mavi bir e, kısım kaldı. Her neyse. Bugünkü yapacağımız şey e, farklı renkteki e, şeyleri, köpükleri karıştırdığımızda nasıl bir renk ortaya çıkacak, bunu öğrenmeye çalışacağız. E, böyle farklı videolar hakkında isteğiniz varsa bana gönderebilirsiniz. E, ve bunu aynı zamanda resim öğretmenime bir özür olarak da yapıyorum bu videoyu. E, çünkü istediği şeyleri zamanında yetiştiremedim. Hı. Yapabildiğim bu, elimden bu geldi. Başka bir şey yapayım dedim. Hocamızın böyle farklı şeyleri sevebileceğini düşündüm. Neyse, hadi başlayalım. Farklı renkteki, e, bir dakika, affedersiniz. Farklı renkteki köpükleri birbirine karıştırıp e, şu gördüğünüz kırık fırçayla karıştıracağım. Ya da belki elimle de karıştırabilirim. E, fark etmez. Acaba ne renk olacak? Hadi deneyip öğrenelim. Hmm. Şimdi ben şurada çok hafif renkli bir e, suyum var. Beyaz köpüklü suyum var. İlk başta biraz yeşil eklemek istiyorum. Şöyle biraz dökelim. Dök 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 dök. Dök. Hatta hepsini dökelim. Tamam, döktük. Şimdi sen biraz yeşile dön bakalım. Bayağı az geldi galiba arkadaşlar. İçinde biraz kaybolur gibi oldu yeşil. Ver bakalım, karıştıralım. Evet, hafiften bir yeşillik var sanki, hafiften alttan alttan. Şimdi biraz turuncu ekleyelim. Arkadan bir ses geliyor olabilir. O pek önemli değil. Siz onu aldırmayın. Ee, turuncu kendini biraz daha belli etti yeşile göre. Yeşil de karıştırdım. Evet, bakalım nasıl bir renk ortaya çıkacak. Böyle renk yeşilimsi bir renk ortaya çıktı. Ee, ama turuncu kendini biraz daha gösterdi. Yeşili açtı. Siz de şöyle tutayım, siz de daha iyi görün. Belki biraz kırmızı güzel gelebilir buraya. Çok güzel olmuyor mu ya? Çok güzel döküldü su ha. Karıştıralım.
Evet, su biraz çok geldi köpükle beraber. Onu azaltmak için diğer boya kaplarına da dökeceğim bu karışımdan biraz. Hem böylece onlar da belki farklı renkler oluşabilir. Onları da sonrasında görürüz sizle beraber. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam. Hadi bakalım kırmızıyla bakalım nasıl bir şeyler çıkacak ortaya. Çok zayıf görünüyor. Keşke biraz daha boya katsaydım işin içine. Şöyle kırmızıyı da dökeyim. Evet, kırmızı daha belirgin geldi suyun içinde. Yeşille turuncuyu biraz bastırdı. Güzel oluyor ama böyle deney video, deneyler hoşuma gider benim. Belki sizin de gider, gidecektir belki. Ee, bilemem. Şunları şöyle birazcık şeyini, köpüğünü, suyunu falan azaltayım ki taşmasın, değil mi sayın arkadaşlar? Hmm. Hadi son olarak da biraz mavi ekleyelim bakalım. Hmm. Ben işin başında böyle mora çalan bir renk bekliyordum en sonda. Çünkü mavi ile kırmızı daha baskın olur diye düşünmüştüm. Öyle de bir şey olacak gibi sanki şu an. Çok da fazla karışmadılar ama, değil mi? Bir sonraki eklediğimiz hep öncekini bastırdı. Şöyle biraz karıştıralım. Evet, fark ettiyseniz sanki şu an birazcık lila gibi bir renk çıktı ortaya yani. Şu an kamera birazcık kötü çektiğinden beyaza benziyor ama. Durun bakın bir karıştırayım biraz şununla. Aa, renkler battı, renkler battı. Oo, çok kötü oldu. Bir dakika arkadaşlar, hemen ben biraz daha renk ekleyeyim karışıma. Geliyorum. Şöyle kamerayı bırakayım. Siz izlemeye devam edin. Merhaba bu arada. Ee, şöyle biraz mavi ekleyelim. Mavi ekledim. Şu an kamera nereyi çekiyor çok da iyi görmüyorum. Bakayım bir hemen. Ee, şu, şu an kardeşimin eşyaları da var burada. Onları da görebiliyorsunuz zaten, arka tarafta küçük motor falan var. Biraz mavi ekledim. Ee, biraz da kırmızı eklemeyi düşünüyorum. Ben, ben, ben yeter diye düşünmüştüm ama boya çabuk kayboldu şeyin içinde. Hmm. Suyun içinde. Azdı zaten.
Evet. Şu an merak edin diye kaldırmıyorum ekranı. Renk birazcık oluşmaya başladı. Evet, renk şu an çok daha net görünüyor. Ama size daha göstermeyeceğim, merak edin. <laughs> Ee, hocam aynı zamanda bu videoyu yarın size de izletmeyi düşünüyorum. Şu an pazar. Pazar gecesi yapıyorum ben bunu. Şu diğer renkleri de karıştırayım. Evet, burada aa gördünüz rengi. <laughs> Rengi gördünüz. Olsun, böyle de iyidir, böyle de güzeldir. Bu da güzeldir. Şimdi biraz da kırmızıyla karıştırayım. Burada. Bu köpükle çalışmak çok güzel çünkü ne çıkacağını tahmin edemiyorsunuz hani. Biraz değişik sonuçlar çıkıyor beklediğinizden bazen. Şöyle yapalım. Seni şöyle bırakalım. Hmm. Gel bakalım, biraz daha gel. Şu an ne yapıyorum arkadaşlar? Şu renkleri birbirine karıştırıyorum kavanoz, kavanoz diyorum kapların içinde. Ee, bu kapları da <laughs> annemden aldım. İnşallah boyadığımı görünce çok fazla kızmaz. Kızmaz zaten de. Kızacağını düşünmüyorum. Ee, evet. Şimdi hazır mısınız? Size üst tarafı gösteriyorum. C E. İşte böyle güzel renkli bir hale aldı. Kameranın netliği kötü birazcık sanki ha. İyi göstermiyor. Bakın mesela burada da hafif sarımsı ama gene morun da lilanın da arkadan görünebildiği. Burada şurada bir tık daha koy, koyu. Ee, çünkü zaten tahmin edeceğiniz gibi burada mavi vardı. Mavinin üstüne bu açık lilayı ekleyince biraz daha koyu bir renk aldı. Ee, burada yeşil vardı ama yeşil boya çok kalmamış içinde. Çok farklı bir şey olmadı. Burada da zaten kırmızı vardı. Kırmızı hala kendi rengini koruyor. Ee, arkadaşlar e, şimdilik çok fazla bir fikrim olmadığı için bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, yakında böyle videoların devamı gelecek. Farklı videoları çekeceğim bununla ilgili. Ee, hocam bu arada <laughs> bu videoyu yarın size izletmeyi düşünüyorum. Hem bir özür videosu olarak hem de böyle değişik şeyleri seversiniz zannediyorum. Ee, neyse görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepinize bay bay. Aa, bir dakika bir dakika. <laughs> Turuncu boya buldum suyun içinde. Oba, turuncuyla karıştıralım. Bakalım. Bir dakika. Sürpriz bir sürpriz oldu. Şimdi şunun içine atalım. Gel gel gel. Ver onu bana. Hı. Şu an ne hakkında konuştuğumu merak edenler varsa, boya kalıp halinde suyun içine düştü. Onu kutunun içine geri sokmaya çalışıyorum. Yap, başardım. Ee, bakalım biraz <laughs> e, turuncuyla karıştıralım bu lilayı. Muhtemelen turuncu baskın gelecek lilaya biraz daha. Çünkü bu köpüklerde şeyi fark ettim. Sonradan eklenen renk önceden eklenen rengi birazcık bastırıyor. Bastırmasın diye şu mavi liladan karıştırdım. Kameranın çözünürlüğü kötü birazcık, e, renkleri çok ayırt edemiyor ama e, ben size açıklamaya çalışıyorum. Şu an bu biraz daha sarıya benzedi. Böyle açık sarı. Ama şöyle birazcık altına araladığımızda lila rengin hala burada durduğunu görebilirsiniz. Bakın şurayı birazcık eşeledim. Ee, yani köpüklerini kaldırdım. Bu, şu tarafta hala lila rengi var. Ama burada üstüne koyduğum sarı renk, e, daha baskın çıktı. Turuncu renk daha baskın çıktı. Sarıya benzer bir renk aldı. Neyse arkadaşlar. <laughs> E, böyle bir sürprizle bitirelim. Bu sefer değişik oldu. E, görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. E, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. E, denemeyin zaten. Bu eğlence amaçlı bir şey. E, yakında böyle daha çok çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Kanalla daha çok ilgilenmeye çalışacağım. E, hepinize iyi günler.